Ailem. Vallahi hepimiz bugün çok güzel bir gün geçiriyoruz. Vallahi bugün size kimsenin bilmediği bir sürpriz var. Nedir Johnny? İki bölüm önce beni dövmüştün de. Boş ver abi. Arkada sürpriz. Gelin aynen. Ney baba? Ney? Ben hiç bilmiyorum. Tavuk göğsü. Sen biliyor musun? Ay ben de bilmiyorum abi. Kimse bilmiyor gerçekten. Bence de. Set amca ve Karaçimen yenge nerede? Arkadalar. Neyse. Ben koşa koşa gideyim yanlarına. Set abi Karaçimen neler alacak? Neler alacak bakayım ailede bugün. Bugün benim çocuklarım oluyor ailem. Bilmiyorsunuz siz değil mi? Yo, bilmiyor. Onu bizden niye saklıyorsun ki? Saklıyorsun ki ses anlamadım. Aynen amca. Niye saklıyorsun? Boş verin. Ay, bugün geliyor yavrular. Kaç tane olur acaba? Hayatım sence kaç tane olur? Ay çok acıyor. Ne? Çok mu acıyor? Neyse. Geliyor. Prens. Sizin de kuzenleriniz oluyor. Oğlum. Allah çok beklediğiniz. Harbi mi baba? Harbi mi? Ay. Amcam babam. Yes be. Ay. Bir şey geliyor. Ne geliyor lan? Ne geliyor? Dur sakin ol.
Ay yavrular oldu. Ay hem de 3 tane. Yes be. Nasıl yani? Ben babam oldum. Ay ben kuzen oldum. Ben tekrar amca oldum. Yes be. Oley. 3 tane yavru. Bakayım. Kahverengi var. Bir siyah var. Bir turuncu var. Ay. Ay be. Oğlum şu kahverengi çok değişik ya. Sanki bir sen benden mi bir korkutucu bir olay geliyor sanki. Ben gidiyorum. Aynen ben gidiyorum. Koş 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 koş. Oğlum. Kesin bir hal olacak değil mi? Bir tehlik olacağını biliyorum. Bir yerdeki Tazı'ya sorayım. Tazı bilir ne olacağını. Tazı.
One more time to bump me, okay?
Tazı kardeş.
Slow in the motherfucking head.
Relax, sweetie.
Yok.
Don't even trip.
İki tane yavrum var. Tamam. Kartopumu tuttu beni. Yani işte kardeşim. Bizden korkmalarına gerek yok. Onu bil yani. Ay öyle mi diyorsun abi? Ay sen kimsin amca? E burada Tazı nerede? Firavun nerede? Ay biz bilmeyiz. Burada değilse o zaman nerede? Koş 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 koş. Heh. Çık çık çık. Oğlum. Günlükleri kime soracağım şimdi ben? Gitmiş ya bir yere. Koş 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 koş. Ay bu ne, insanlar gelmiş. Lan! Lan! İnsanlar. Ha. Bir tane ölü köpek var. Bir şeylerin ters gittiğini anlamıştım zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım kanansınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Set Baba oldu arkadaşlar. 3 tane yavrusu oldu. Karaçimen doğum yaptı. Arkadaşlar bu video bu kadar da, haydi görüşürüz. Ay geliyor.